Baba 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 baba.
Efendim oğlum git başımdan ya, 5 dakika daha uyuyayım.
Baba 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 kalk.
Tamam oğlum kalkıyorum. Efendim oğlum ne oldu?
Babacığım bugün seninle beraber gidecektik ya.
Ne diyor oğlum?
Bugün annemin yanına gidecektik babacığım. O şeyde ya, doktorda ya.
Ha doğru oğlum doğru. Neyse hadi bakalım oğlum gidelim o zaman. Ama arkadaşlar sizden buradaydınız. Hepiniz hoş geldiniz videoma arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce arkadaşlar şu kamera odamı kontrol edeceğim. Oğluşumla beraber çok güzel bir kamera odası yaptık.
Evet arkadaşlar çok güzel bir kamera odası yaptık.
Neyse neyse. Hadi gel oğluşum gösterelim arkadaşlara. Şöyle arkadaşlar şu gizli geçitimizi hemen açalım. Tamamdır. Arkadaşlar vallahi evimize çok güzel bir tane yaptık. Şimdi bu gizli geçit arkadaşlar. Çok güzel bir arkadaşlar gizli geçit yaptık. Şimdi o gizli geçit arkadaşlar gördüğünüz gibi geliyoruz. Sakar oda gizli oda arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar hızlıca gelelim. Hop bilgisayar odası gördüğünüz gibi. Oo oluşum nasıl olmuş ama.
Çok güzel olmuş babacığım valla. Bilgisayar odasını güzel yapmışsın.
Evet oğlum evet. Şöyle arkadaşlar köyümüzün etrafına bol bol kameralar yerleştirdik. Bak burası bizim kameramız.
Babacığım.
Oğlum. Neyse arkadaşlar ikinci kamera böyle arkadaşlar bizim bu gördüğünüz alanı gösteriyor. Üçüncü kamera bizim evimizin kapısını gösteriyor. Dördüncüsü bizim evin etrafını gördüğünüz gibi gizli geçit açık. Beşinci de arkadaşlar bizim etraf... Bu ne lan? Allah Allah bu ne? Neyse altıncı arkadaşlar bizim hamburgercinin orayı. Yedinci arkadaşlar gördüğünüz gibi kameranın orası. Sekizinci bura. Dokuzuncu bura. Lan bizim oğlum kavga ediyor. <laughs> Bütün Mahmut öldürdü. Neyse olsun olsun. Şimdi arkadaşlar ikinci kamerada gördüğünüz gibi bizim arkadaşlar oğlumun kaybolduğu yeri gösteriyor yani. Bütün arkadaşlar güvenlik sistemlerini gördüğünüz gibi arkadaşlar emir üstüne aldım. Şimdi arkadaşlar gidelim bakalım o demin gördüğümüz yer nereydi öyle ya? Hemen gidip oraya bakmak istiyorum arkadaşlar. Acaba ne o ya? Şöyle gidelim bakalım. Aa, bu ne lan böyle?
Ana bu neymiş la? Çok güzel la valla. Elmas almaya çalışıp alamıyorum la.
Mahmut sen kafayı mı yedin?
Ana yo.
Ana la elmas değil o fotoğraf.
Ana elmas değil mi lan, sabahtan beri elimde almaya çalışıyorum. Ne kadar kafa yemişim la ben.
Lan yürü git lan Mahmut, yürü git. Ağzına burnunu kırarım, yürü git lan şuradan. Öldür lan oğlum, öldür.
Anne öldürdüm baba.
Tamamdır. Neyse arkadaşlar. Bu ne ya böyle? Galiba arkadaşlar bunları yaparsam Sonic'e kavuşacağım. Sonic'e kavuşalım mı oğlum?
Babacığım bu beni kaçırdı ama.
Oğlum intikamımızı alırız işte.
Evet babacığım yapalım o zaman.
Tamam oğlum yapalım. Bizden neler istiyor? Bizden 4 tane rengarenk arkadaşlar. Elmastan istiyor. Bir tane Sonic kafasından istiyor. 4 tane de arkadaşlar elmastan istiyor. 4 tane elmas arkadaşlar köylerden alabilirim. Bir tane arkadaşlar Sonic kafasını köylerden alabilirim. Yine hepsinden Köylerden alabilirim yani. O yüzden arkadaşlar bizim dükkanları gezmemiz lazım. Neyse gidelim bakalım arkadaşlar, bir dükkanları gezelim.
Anne bende elmasları var, bunları verebilirim.
Tamamdır, verir misin abi?
Anne veririm, bekle dur şu yerimden alıp geliyorum.
Tamam sen evin önünde bırakırsın. Neyse arkadaşlar biz de gidelim hemen şu dükkanlara bakalım bakalım nerede varmış arkadaşlar. Bu dükkan bizim zaten. Bir de şu taraflarda dükkan vardı. O dükkanlara gideceğim. Şöyle bakalım bırakmış mı arkadaşlar bizim kapımızın önüne. Şöyle bakalım arkadaşlar. Aha vallahi bırakmış. Tamamdır. 4 tane elmasımız arkadaşlar tamamlandı. Şöyle 1, 2, 3, bu da 4. Tamam arkadaşlar, 4 tane elmasımızı koyduk. Şimdi ise arkadaşlar 4 tane normal değil rengarenk elmas bulmamız lazım. O yüzden hadi bakalım oğlum, gidiyoruz şimdi.
Nereye gidiyoruz babacığım?
Oğlum Mahmutların dükkanına gideceğiz. Hadi bakalım gidelim bakalım arkadaşlar. Mahmutların dükkanında neler varmış. Şöyle gidelim. Benzincinin o taraflarda olması lazım. Aha burası değil, burası benim kamera yeri arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bol bol kameralar koydum. Bu sorunu yapmam için arkadaşlar bana 4 tane rengarenk, 4 tane de arkadaşlar elmas lazımdı. 4 tane elmas tamamladık. Şimdi arkadaşlar bir tane Sonic kafası, 4 tane de arkadaşlar rengarenk elmas lazım. Bu Mahmutların yeri nereydi ya? Karıştırdım yine arkadaşlar. Etrafı bulmam lazım. Benim oruç da hep kavga edip duruyor.
Geberteceğim lan size, geberteceğim.
<laughs> Kavga etsin bakalım arkadaşlar. Burada Mahmut şey var. Aha, Sonic dükkanı. Evet arkadaşlar buldum.
Yavrum hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Lan oğlum dur bir yerinde, dur bir ya. Arkadaşlar ya hepsini öldürüyor. Lan oğlum sen niye öldürüyorsun herkesi?
Babacığım ya sinir oluyor.
Tamam oğlum öldürme. Vallahi ben seni öldürürüm ha. Arkadaşlar ya bir konuşturmadı Mahmutlarla ya.
Ha yavrum bundan beni uzaklaştır ya, ben dövüyor.
Uzaklaştırdım amca, uzaklaştırdım. Galiba sende Sonic eşyaları varmış. Benim evimin önünde gördüm de onu yapmam için ihtiyacım var.
Evet ben de onlar. 4 taneydi değil mi?
Aynen amca, aynen.
Aa tamamdır, sana onları ben veriyorum. Al bakalım ama bir ücreti var.
Ne kadar ücret amca?
Toplam ücretini görmek için bana sağa tıkla.
Tamamdır amca, tıklayayım. Ve oha 32 elmas ne amca?
Aa, tabi biraz pahalı. Tanesi 32 elmas.
Tamam amca tamam. Of arkadaşlar illa gizli geçitime gönderecek beni ya. Neyse gel lan kerata gel. Gidiyoruz artık.
Babacığım şurada geliyor. 32 elmas lan demeyin lan seni.
Aa.
<laughs> Duruyor vallahi arkadaşlar. Neyse gidelim bakalım ya. Vallahi arkadaşlar 32 elmas artık gizli geçitlerinden almak zorundayım. Altın da alayım biraz, ihtiyacım olabilir arkadaşlar. Böyle gidelim bakalım. Şuradaydı gizli geçit. Hop açayım hemen şöyle. Hop hop açtım arkadaşlar. Tamamdır. Evet şunları alayım arkadaşlar. Çok son paralarım bunlar. Tamamdır. Oğlum şunlar da benim. Yine kavga mı ediyorsun lan sen? Sen burada kalıyorsun, gelmiyorsun.
Hop babacığım tamam ya.
Gelmiyorsun oğlum. Bu ne ya arkadaşlar? Şunu atalım ya. İhtiyacımız yok ama. Neyse gidelim bakalım şimdi.
O arkadaşlar 64 tane elmastan 4 tane alırsak arkadaşlar baya param gidiyor ya. Bütün param gidiyor. Neyse arkadaşlar değer değer. Sonic'ten intikam almam için arkadaşlar her şey değer. Şimdi gideceğim ve arkadaşlar onu dolandıracağım. Nerede? Yine kaybettim ya, of ya. Hep şaşırıyorum arkadaşlar. Arabam olsaydı iyi olurdu. Diğer arabayı arkadaşlar biliyorsunuz kiralamıştık. O araba arkadaşlar artık gitti. O yüzden arkadaşlar devam edelim.
Lan yavrum gitti mi o?
Gitti gitti amca, gitti. Gönderdim. 1, 2, 3, 4. Tamamdır amca. Teşekkürler. Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz yavrum.
Neyse gidelim bakalım arkadaşlar. Mahmut Şen. <laughs> Mahmut Şen ne ya?
Mahmut hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Burada var. Aha, Mahmut dükkanı. Mahmut abi, Mahmut abi.
Ana efendim.
Ha Mahmut, size bir şey söyleyeceğim sana. Sende Sonic kafası var mı?
Onu tam da yerine geldin. Tam da Sonic kafası satıyordum la. Görüyor musun arkamdakini?
Aa, arkadaşlar bizim gördüğümüz fotoğraf. Evet evet, bundan ihtiyacım var. Ne kadardı?
Ana 32 altı.
Oha. Neyse tamam, almak zorundayım, almak zorundayım. Alalım şunu. Hop ver bakalım bana. 64 taneymiş, niye yalan atıyor?
Ana kandırdım la.
Of Mahmut of. Neyse arkadaşlar. Sonunda arkadaşlar Sonic'i bitirdik. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi hızlıca gidelim ve şu arkadaşlar Sonic'i ne yapalım? Tabii ki arkadaşlar ortaya çıkartalım. Neyse hemen gidip şunları bırakmam lazım arkadaşlar. Hemen yerlerine koyalım. Daha sonra arkadaşlar Sonic'in işini bitirelim. Sonic arkadaşlar artık kaçamayacak. <laughs> Neyse tamamdır. Hızlıca arkadaşlar şöyle gidelim bakalım. Bu Sonic'i nereye koyuyormuşuz? Ortaya arkadaşlar. Ortada bura koyduk. 4 tane elmas da. Buna benzemiyor ama yani biraz benziyor arkadaşlar. 2, 3, 4. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi oluşturuyorum. Oluşturdum.
Neredeyim ben ya?
<laughs> Ortaya çıkardık. Sen demek benim oğlumu kaçırırsın ha?
Hayır, ben kaçırmadım.
Sen kaçırdın, sen kaçırdın. Evet arkadaşlar Sonic elimde. Şimdi buradan bir yere kaçamaz.
Hayır.
Evet. Neyse gençler, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.